Anne oğul benimle birlikteler. Ee, tanıştıracağım. Onları zaten arkadaşlarım e, birkaç gündür görüştüler. Bir yandan da tabii siz bir yandan sizi misafir ederken öte yandan arkada da çalışmalarımız devam ediyor. Kimden bahsediyorum? Sevgili Muhammed ve sevgili Seyhan, ana oğul Mersin'den yayına geldiler. Evet. Ee, şimdi Seyhan Hanım'ın kızı on sekiz yaşındaki sevgili Dilara on sekiz yaşına basar basmaz basmaz on Şubat'ta hemen evi, yani o gün bir yere gidiyorum diyor. Evi terk ediyor, gidiyor. Ekranda da sevgili Dilara'nın fotoğraflarını görüyorsunuz. O günden bu yana ailesi, abisi hiçbir şekilde Dilara'dan haber alamıyorlar. Biraz araştırma yapıyorlar. Dilara'nın e, hayatında bir e, sevgilisi olduğunu öğreniyorlar. Burak diye biriyle birlikte olduğunu öğreniyorlar ama anladığım kadarıyla benim e, sizlerden al, alınan notlardan gördüğüm kadarıyla e, hiç size sevgili e, Muhammed e, bir sevgilisi olduğundan bahsetmiyor kardeşin, değil mi?
Doğrudur.
Yani bir Burak var hayatımda, onu seviyorum, ben evlenmek istiyorum.
Hayır.
Hiç böyle bir şey bahsetmiyor, değil mi?
Hayır. Söylemedi öyle bir şey.
Hiçbir şey. Ha.
Hayır. on Şubat'ta biz hepimiz işe gidiyoruz normalde.
Tamam.
Çalışanız biz.
Hı hı.
Annem tarlaya gidiyor. Ben opera finisherciyim ben.
Tamam.
Asat'ta çalışıyorum.
Dilara normalde okumuyor ki maalesef okulu bırakıyor.
Evet. O da okumuyor, çalışıyor, o da çalışıyor. Fabrikada çalışıyor Narince'de.
Evet.
Sabah işe gidiyor, bizden önce gidiyor, biz ondan sonra gidiyoruz.
Tamam canım.
Ondan sonra annem saat dörtte işten geliyordu. Biz gece geldiğimiz için. Dörtte gelirken annem üstünü değiştirirken baktı, eşyası yok dolapta. Dolabı açtı.
Bir açıyor ki e, sevgili Seyhan dolabı bir açıyor ki kızın bütün kıyafetleri yok.
Evet. Dolap, dolabı açtım, bir hiçbir eşyası yok. Olmadığı yer direkt beni arıyor.
Öyle fark ettiniz.
Evet. Onu da öyle fark ettik ondan sonra.
Sonra, sonra detayları ayrıntılı konuşuruz ama daha sonrasında öğreniyorsunuz ki Burak diye bir sevgilisi var.
Evet. Evet. Onun da
Sevgilisi de İstanbul'da ve onun yanında. Peki söylemedi mi? Aynı evde yaşıyorsun, abisisin, annesi.
hayır bize hayır. Evet.
Hiç ben böyle birini seviyorum.
Yok yok hayır. Öyle bir şey hiçbir şey demedi.
Yani o günden beri kaç on Şubat'tan bu yana kayıp.
Evet.
Hiç haber alamadınız mı?
Hayır. Bir haber alamadım.
Hiçbir şekilde.
En son bu otogarına görülmüş sadece. Onu biliyoruz sadece biz.
Yani sen e, kardeşin kaybolur kaybolmaz e, Tarsus'ta hemen otogara gidiyorsun.
E, yok. İlk önce kayıp ilanı veriyorum ben polislere.
Tamam.
Ondan sonra arka, e, amcamın oğulları gelirken bize söyledi otogara bir uğrayın dedi önce. Ya belki oradan dedi oraya bir uğra dedi,
Aha. Duydun mu Savaş, otogara gidiyorlar. Ha, sen gitmiyorsun otogara. Sen sadece kuyumcuya gidiyorsun. Kolyeyi sattı mı satmadı mı diye.
dedi önce bir oraya uğrayın. E belki bir, oradan bir kaçmış
Ha.
Bir de bana söyle.
veya başka biri.
Evet. Bir dakika niye gülüyor? Ama öyle ya bak senin...
Ama ablacığım ben sonuçta benden önce benden önce gittikleri için gitmedim diyorum ben size.
Ya, ya konuşacağız da bir dakika. Ya ne alakası var? Ben olsam altın üstüne getiririm Giresun'u ya.
Onu,
Karısı kayboluyor da otogara gidip bir zahmet bakmıyor hangi otobüse bindi yani.
biz ondan sonra oraya gittiğimiz zaman otogarca söyledik.
Ha. Evet.
Dedik Dilara arıyor adına bir bilet kesilmiş mi? Tek, evet, tek tek sordum ama hepsine şimdi tek tek sordum.
Evet, sen sonra öğreniyorsun ki e, Bursa'ya gitmiş.
He, kimse bir şey demedi ilk önce. Ondan sonra bir tane de gittim dedi Dilara arıyordu. Saat yedide bilet kesti. Bursa, Bursa'ya gidecek diye.
Peki sevgili izleyiciler, kızımızın bir videosu var. Onu Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'ye de koyuyoruz. Ee, öte yandan e, Instagram'da izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi e, Dolayısıyla Bursa'ya gitmiş olabileceğini evet. düşünüyorsun. Burak'ı çok seviyorsa ihbarlarınızı bekliyorum. Yani Dilara'yı videoyu şu anda Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de göreceksiniz. Bir bilginiz varsa ya da bir yerde gördüyseniz, on sekiz yaşında olsa bile yani abisi, ailesi, annesi, herkes perişan durumdalar, bir haber almak istiyorlar. Yani şunu söylese, ben Burak'ı seviyorum, geleceğim, gelme, yani evlenmek istiyorum dese.
Olabilir, insanlık hali, evlenebilir ama gelip de desin ki ailesine beni arasın, abisiyim ben. Ya da annesini arasın, ya da ablasını arasın, ya da abisi, çocuk, bir ufak bir kardeşim de var, onu arasın. Teyzelerimi arasın, desin ki örnek abi ben birini sevdim, bir cahillik yaptım. Desin ki ben bunu sevdim.
Sevmek cahillik değil. Birini sevdim, birini sevdim ama haber vermedim, öyle cahillik yaptım.
Ya örnek veriyorum mesela. Sevdim. Haber vermedim. Ama şimdi arasa desin ki ben abi ben bunu sevdim. Tabii gelir, yüz yüze geliriz.
Peki sen bir...
Orta yolunu görürüz.
Tamam Muhammed, bu ne güzel. Ee, Instagram'a Instagram'a arkadaşlarım TikTok videosunu koydular. Birazdan ekranlara da vereceğim ama görenler duyanlar beni arasın. Lütfen e, bak kameraman arkadaşım Haluk Bey elini kaldırıyor. Oraya bir kardeşine seslenir misin sevgili Muhammed?
Evet bir ara. Neredeysen gel abini ara. Ben Muhammed tamam beni ara. Neredeysen gel görüşelim beni ara. Hiç kimse dahil kimse sana karışamaz. Tamam mı? En büyük abim benim. Kimse dahil sana karışamaz. Ben gel buradayım. Her zaman arkandaydım ben. Şu anda da arkandayım. Lütfen bizi ara. Neredeysen dahil ara. Evlenmişsen dahil ara. Nerede olursa ol ben abinim. Gel ben seni her zaman arkandayım. Sana güvenerek iş yaptım bak bak.
Tamam.
İki aydır seni arıyorum ben burada. Ailem perişan.
Peki. Ekranlara da getireyim. Instagram'da gördüğünüz Dilara'nın videosunu ekranlara da gelsin lütfen. Tamam Muhammed, bir ekranlara da getireyim. Ee, e, hazır değil mi? Instagram'a koymadınız mı? Tamam, şöyle siz Instagram'da görün sevgili izleyiciler. Orada ihbarlarınızı bekliyorum. Ee, ekrana niye hazır değil arkadaşlar? Neyse e, tamam, bir dakika Muhammedciğim, konuşacağız, ihbarlarınızı bekliyoruz. Dilara'yı zaten birkaç gündür araştırıyoruz. Şu anda hem ekrana da fotoğraflarını verdim, videosu da Instagram'da. Dolayısıyla e, onunla ilgili en ufak bir haber gelince gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz.
Tamam.
Hiç merak etme lütfen.